Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Gucci gang.
Spread their racks on new chain.
Yeah.
My bitch love do cocaine. Ooh.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kurt vuruşu.
Büyük kurt. İlk kan. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kırmızı takım skorda öne geçti. Mavi takım skorda öne geçti.
Kurt vuruşu.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Süper kurt.
Kral, kral benim. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü.
Mavi Yaşasın yeni kral benim.
Takım skorda öne geçti. Kral kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kırmızı takım skorda öne geçti. Karşılaşma başlıyor. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Bütün düşmanları yok edin. Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım skorda öne geçti.
Kral öldü. Yaşasın kral benim.
Yeni rakiplere ölüm. Tam kafadan. İkili combo.
Savaş kurdu.
Üçlü combo. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Kırmızı takım skorda öne geçti. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım skorda öne geçti.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Kan kurdu. Rakiplere ölüm. Bütün düşmanları yok. Mavi takım önde.
Yok edin.
Kazanıyor. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Bütün düşmanları yok.
Yok edin.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mavi takım skorda öne geçti.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Bütün düşmanları yok.
Yok edin. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral, kral benim. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Bütün düşmanları yok edin. Kırmızı takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Kral, kral benim.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Mavi takım skorda öne. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Bütün düşmanları yok edin.
Son bir dakika. Kırmızı takım önde.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Kazanıyor. Büyük kurt. Bütün düşmanları yok. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Kral, kral benim.
Rakiplere ölüm.
Kırmızı takım önde. Son 25 saniye.
Kazanıyor.
Son 10 saniye. Görev